Seçim özel yayınına hoş geldiniz. Sevgili Romalılar ve sevgili Levent Gültekin. <laughs> Son altmış iki gün kalmış durumda ve bugün pazar günü olmasına rağmen belki de bu seçimin en ilginç gollerinden biri atıldı diyebiliriz. Satranç tahtasında en ilginç anlarından biri yaşandı diyebiliriz. Ama önce bunları demeden önce soralım. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Duyabiliyor musunuz? Nasıl bu yayınları takip etmek e, hoşunuza gidiyor mu bilmiyorum. Her gün yapıyorum ama kafanıza göre e, izliyor musunuz? Arkadaşlarınızı e, abone ediyor musunuz kanalımıza? E, tamamdır. Hoşunuza gidiyorsa bir süre sonra bunları belli bir rutine de oturtalım. Yani her gün yayın yapıyorum ama saatini belki biraz daha oturtabiliriz. Ege'de güzel, şahane bir yerde e, yayın yapıyorum sizlere. Biraz önce bir restorana gittim. E, benim Amerika hattı var. Çok yazmasın diye. Bazılarının düşündüğü kadar zengin değiliz yani, dur şuradan tweet atalım diye. Garson dedim ki ya dedim burada Wi-Fi var mı dedim. Var abi dedi. Ne dedi işte bak dedi bizim restoranın adı. Dedim şifre ne dedim. Dedi ki Atatürk'ün doğum tarihiyle ölüm tarihi. Vay kardeşim dedim gel bir öpeyim bakayım. <laughs> Sarıldık bir garsonla şöyle bir. <laughs> Ege abi Ege böyle. Ege tadından yenmiyor. Restorana gittik ama elimizde telefon. Girdik Wi-Fi'ye yazdık Atatürk'ün doğum tarihiyle ölüm tarihini. Ondan sonra bir de sonsuzluk işareti koyduk sonuna. <laughs> Bak onu da koyabilirler. Sonuna da sonsuzluk koy diyecek aslında. Daha iyi olur. Elimizde Twitter'da yok haber sitesi, yok şey, e, bayağı bir şeydeyiz. E, internetteyiz. Niye? Herhalde Ankara çok uzun bir dönemdir bu kadar sıcak bir siyaset, bir siyasi manevranın yaşandığı bir pazar günü yaşamamıştı. Müthiş bir gündü. Yani kimsenin beklemediği bir gündü. Başta AK Partililerin şaşkına döndüğü bir gündü. Ee, herhalde ulan bunu da düşünmemiştik demişlerdir. Ee, çünkü C H P ile İYİ Parti birleşti, bir araya geldiler ve AK Parti ile M H P'ye hayatları boyunca unutamayacakları bir gol attılar. Nedir bu gol? Şimdi İYİ Parti biliyorsunuz seçime girecek mi, girmeyecek mi? Dün sizi, dünkü yayını takip ettiyseniz biliyorsunuz anlattım biraz işte bütün işte kırk bir ilde kongresin toplaması, genel kongreyi yapması gerekiyor. O tarihlerde işte on gün önce mi sonra mı falan böyle tartışmalar vardı. Şimdi bir partinin seçime girmesi için iki şart aranıyor. Bir tanesi ya bu e, kongreleri yapacak, genel kurultayını yapacak ya da mecliste bir grubu bulunması gerekiyor. Şimdi İYİ Parti e, yeni kurulduğu için e, kaç milletvekili var? Vallahi çok yakından da takip etmedim, atmayayım size ama yani grup kurmak için gerekli olan yirmi tane milletvekili yoktu mecliste. Fakat C H P ile İYİ Parti konuştular ve C H P dedi ki biz size on beş tane milletvekili ödünç olarak verelim.
Ödünç. Ne yapacak bu milletvekilleri? C H P'den istifa edecekler ve gidecekler e, C, şeye, İYİ Parti'ye katılacaklar. İYİ Parti'nin de zaten beş tane milletvekili var. Yani atmayayım dedim. beş tane olduğunu biliyorum da beş tane var. Ediyor mu yirmi? Ne oluyor o zaman? Şimdi anayasa diyor ki kongresini yapmış olan veya yirmi parti, yirmi milletvekilinden oluşan grubu olan partiler seçime girer. Ve bu on beş milletvekili bugün kameraların karşısına çıktı. Ee, seçimleri altmış gün, altmış iki gün kala dediler ki biz İYİ Parti'ye geçtik. Grubu da kurduk. Ne oldu? Ne olacak? Ee, İYİ Parti de seçime girdi. Yani Yüksek Seçim Kurulu da bir açıklama yaptı. Dedi ki tamam, bundan sonra artık ne diyeceksin yani? Sokmuyorum diyecek. Sokmuyorum dersen başka bir hikaye. Güzelce soktular e, seçime. Hangi partiler girecek? İşte A K P var, B T P var, B B P var, C H P var, Demokrat Parti var. Ondan sonra H D P var, İYİ Parti var, M H P var, Saadet Partisi var ve Vatan Partisi var. on tane parti giriyor. üç tanesi giremedi. Ö D P, ey gidi Ö D P. Ö D P yok. T K P yok mesela geçen yıllarda giren şey. Ve bu girdikten sonra da İYİ Parti hesabından bir mesaj attılar Twitter'a. Dediler ki ne oldu? Çalışmadığınız yerden mi geldi? <laughs> AK Parti'yi de <laughs> şey yaptılar. Hashtag koydular bir tane. Bak güzel işte. Yani güzel derken İYİ Partili misin değil misin? Ben İYİ Partili değilim. Ben hiçbir partiye şey yapmıyorum yani. Desteklemiyorum yani. En azından yani bir görüşüm şeyim var ama gazeteci olarak şu parti bu partici değilim. Ama işte bunlar sosyal medya böyle e, kullanılıyor. Yani sosyal medyayı böyle şey yapıyorsunuz. E, anlamlı kullanıyorsunuz. Sosyal medya öyle şey gibi değil yani asık suratla böyle mesajlar vereceksin, büyük laflar edeceksin, bilmem ne yapacaksın değil. Şimdi diyorum bak bu İYİ Parti'yi ben takip etmiyordum, takibi alayım. Ee, şimdi bunun sayısı artar. Bu kafada giderse, eğer dozunda giderse de artar. Siyaset böyle de güzel işte yani illa böyle birisine gidip habala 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 yapmakla olmuyor yani. Güzel bir espri yaptığınız zaman da insanlar e, bir olayın sonrasında gülüyorlar, bakıyorlar. Ee, ve siyasetin güzelliği ortaya çıkıyor. Tabii bundan sonra şimdi yani kabul edin ya da etmeyin. Hangi partiyi tutuyorsunuz bilmiyorum ama İYİ Parti ile C H P, M H P ile şey koalisyonuna ya da ne diyelim koalisyon demeyelim henüz erken <laughs> ittifakına müthiş bir gol attılar. Çünkü onlar niye yirmi dört Haziran'ı çekmişlerdi? Dediler ki yani yirmi dört Haziran'ı çekelim, İYİ Parti girmesin. İYİ Parti'nin ne kadar oyu var? Şimdi on on bir üzerinde oyu olduğu söyleniyor. Ee, e şimdi o bütün bu hamleler Bir anda boşa düştü diyebiliriz. Yani bir anlamda İYİ Parti seçime girdi. Tabii e, girdikten sonra AK Parti'den böyle sert açıklamalar. İşte M H P lideri Devlet Bahçeli'den sert açıklamalar. Yani M H P lideri mesela diyor ki acayip işte diyor bu diyor e, demokrasi nutku atanların, ilkeli ittifaktan bahsedenlerin ayak ve siyasi oyunlara heves etmeleri tam bir çatırdama, tam bir siyasi çürüme halidir demiş. Bunun için niye on beş C H P'li şeye geçti diye. Ve bunu işte Güneş Motel olayına benzetiyorlar. yetmişli yıllarda böyle bir Güneş Motel'de pazarlıklar vardı böyle hükümet kurulması için, şey için. Ama şimdi tabii bu pek de buna uymuyor yani. Böyle değil çünkü iki parti birleşti. Bir partinin seçime girmesi için bir adım attılar. Sonuçta madem demokrasi var kardeşim, madem böyle bir yapılanma var, şey var, şartlar var. Madem bunu engelliyorsunuz, bakın hayat böyledir işte. Su yolunu bulur bir şekilde eğer siz şey yaparsanız yani. Tıkamaya çalışsanız da bir yoldan gidecekse o su, varsa bir potansiyel, varsa şey bulur. Şimdi niye mesela İYİ Parti bu kadar konuşuluyor da Ö D P yok? Şimdi L D P de yok, tamam. Birisi sürekli yazıyor L D P de yok. Anladım, L D P de yok, Ö D P de yok. E çünkü Ö D P'nin artık bir tabanı yok. Yani Ö D P'nin konuşacağı, anlatacağı bir şey yok. Hikaye kalmadı. Kendi hikayesinde boğuldu. Kendi hikayesini tüketti bir anlamda. Öyle olmasa, bugün iddialı olsa, şey olsa. Mesela İlhan Cihaner de bugün dedi ki ya dedi biz de Ö D P'ye de yirmi milletvekili verelim, T K P'ye de yirmi milletvekili verelim. Dağıtıyor İlhan Cihaner. Ona da yirmi. Ver abi yirmi de bana. <laughs> Cüneyt Özdemir'e de yirmi ver. <laughs> Öyle bir şey. Ee, ama işte önemli olan bu şeyin var mı yani bir kanal var mı? Kanal varsa zaten olur, onlar ittifak yapar ya da farklı bir şekilde. Gördüğünüz gibi böyle siyasette şimdi rahmetli Demirel olsaydı çareler tükenmezlerdi yani. Aynen çareler tükenmez. Tükenmiyor da. Ee, ve Meral Akşener mutlu, C H P mutlu, AK Parti biraz şaşkın ama geçmiş olsun. Şimdi beş M H P'li vekilin de istifa edip İYİ Parti'ye geçip geçmeyeceği konuşuluyor. Olabilir mi? Olsa da çok bir şey fark etmez yani. Hani daha önce bu C H P bu hamleyi yapmadan önce olsaydı hafif bir heyecan yaratırdı. yaratırdı. Zaten yarın açıklayacaktı Yüksek Seçim Kurulu. Bir gün önce açıkladı. <coughs> Ve e, böylece İYİ Parti de seçimlere girmiş oldu. Dün akşam Cumhurbaşkanı Erdoğan Star T V ile N T V'nin bir yayınına katılmış. O konuşuluyor biraz sosyal medyada. altmış iki gün kala. Ee, şimdi ben şöyle baktım yayında ne demiş diye. Yani şunu söylemek lazım. Oradaki gazeteci arkadaşlarımızı tenzih ederim. Yani tek tek şahıslarla ilgim yok. Ama Ya çok fazla da elektrik olmayınca bir şey seyredilmiyor. Yani şimdi artık eskisi gibi güçlü gazeteciler ya da e, pek çok bildiğiniz, adını sanını bildiğiniz gazeteciler televizyonlarda ne yazık ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sorular sormuyor, soramıyor. Böyle bir imkan yok. Öyle olunca da pek de izlenmiyor ne yazık ki. Yani sadece bu televizyon röportajları bir kişinin performansıyla değil, karşılıklı bir performansla ilgilidir. Yani siz eğer e, Türkiye'nin en tanınmış gazetecilerinin karşısında oturmazsanız sonuç hüsran olabilir. Nitekim böyle olmuş. Yani ben mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan ilginç şeyler de söylemiş. Bayağı şeyler. Ama dün izlenirlik sırasında otuzuncu sırada. Ben şimdi yani Cumhurbaşkanı danışmanı olsaydım bir düşünürdüm niye böyle oldu diye. Yani düşünmez misiniz abi? otuzuncu sırada. Yani iki kanal canlı yayın prime time'da şey yapıyorsunuz. Önemli şeyler de soruyorsunuz, söylüyorsunuz ama ama izlenmiyor. Bilmiyorum, belki yani Star öyle izlenmeyen bir kanal değil. Star gün birincilikleri olan, şeyleri olan. Gerçi şu aralar biraz orası da karışmış. Genel müdür istifa etti. Yeni bir C E O var Doğuş grubunda falan. Ortalık, çarşılar karışık biliyorsunuz bu televizyon, bizim televizyon sektöründe. Yine de yani Star dediğiniz öyle şey bir boru değil yani. Bayağı sıkı bir kanaldan bahsediyoruz. İyi bir kanaldan bahsediyoruz. Evet, sanırım şu anda orada da bir düşünceler geçiyordur. Bazıları e, şeye takılmış. E, niye seçim oyunları dedin? Ne deseydim, taht oyunları mı deseydim yani. Bir nevi öyle bir şeyden <laughs> bahsediyoruz. Seçim oyunları diyelim aslında. Hani e, ilginç de bir süreçten geçiyoruz. Bakın bu ittifaklar şeyler şimdi dedim ya, bu seçim diğer seçimlere pek benzemiyor. İlginç ittifakların olduğu, farklı e, birleş, birleşmelerin, stratejilerin, satranç, satranç mı? Satranç, satranç, satranç tahtasındaki gibi hamlelerin yapıldığı, adımların atıldığı bir seçimden bahsediyoruz. Şöyle bak, arkada atı görüyor musunuz? Arkada biri, bizi izleyen biri var. <laughs> Games of Seçim, aynen. As, Asil Ateş. Güzel söyledin kardeşim. Biraz çakma söyledin ama yine de güzel söyledin yani. Evet. E, onun dışında bugün seçimle ilgili neler yaşandı? Çok fazla şey yaşanmadı. Asıl yani altmış ikinci gün, ey iki bin otuz sekizde bugünleri izleyip ya o seçimde ne olmuştu diye araştırma yapan doktora öğrencisi kardeşim. altmış iki gün kala İyi Parti seçime girmek için son derece ilginç bir manevra yaptı ve e, bu manevrada işte başarıya ulaştı. Y S K Yüksek Seçim Kurulu da e, girmeye hak kazandığını söyledi. Şimdi bugün bir de Abdullah Gül'e gazlama haberler var. Abdullah Gül'ü gazlıyorlar. Abdullah Gül girse yüzde kırk beş e, şey alır. Yok işte girse yüzde bilmem ne alır. Böyle bir şeyle veriyorlar. Ver gazı Abdullah Gül'e. <laughs> Ya Abdullah Gül bakın siyasete girecek, dönecek. Ama ne zaman dönecek biliyor musunuz? Bence tamamen şahsi şeyimi söylüyorum. Ne zaman ki Recep Tayyip Erdoğan siyasetten çekilecek, ertesi gün Abdullah Gül diyecek ben buradayım. Ben geldim. Talibim. Şuyum buyum bilmem neyim. Ama Recep Tayyip Erdoğan o koltukta oturduğu sürece ben Abdullah Gül'ün böyle bir şeye cesaret edeceğini, gireceğini e, tamamen ben bir hayal olarak görüyorum. Abdullah Gül'ün eşi girebilir bak. <laughs> Ona bir şey demiyorum. <laughs> Hatta isterdi ama Abdullah Gül yani işte ne kadar gaz verirseniz verin bence biraz zor yani. Şimdi Saadet Partisi gidecek, Abdullah Gül'e şey yapacak da o da evet diyecek de girecek. Ölme eşeğim ölme yani. Bence olmaz yani. Ee, kanalda bu arada kanalda e, YouTube kanalımızda farklı bakış açılarına da yer veriyorum. Yani sadece ben burada karşınıza gelip bıdı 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 böyle kafanızı şişirmiyorum. Şişirmek de istemiyorum. Biraz farklı bakış açılar olsun. Onlardan iki e, söyleşiyi bir tanesini yayınladık. İbrahim Uslu'yla uzun bir söyleşi yaptık. E, ilginç bir e, araştırma şirketi. Bence erken seçimi haber veren en ilginç e, AK Parti'nin anketçisi mi diyelim, şey diyelim. Bir e, ilginç şeyler anlatıyor. Onu da seyredebilirsiniz. Farklı bakış açılarını görebilirsiniz yani. Bir tek ben yokum. Aynı zamanda milletvekili adayları belli olduğu zaman onların da e, buraya konuk edeceğim. Liderlerle görüşeceğim. Daha önce söylemiştim. Şimdi yurt dışında bir gerilim var demiştim altmış üç gün kala dünkü yayınımızda. İşte Hollanda ile Avustralya, Avusturya dediler ki ya gelmeyin, biz politikacıları istemiyoruz, Türk politikacıları, burada propaganda yapamazsınız. Dünkü Star televizyonun yayınında Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki ben dedi bir tane miting yapacağım Avrupa'da. O yapacağım yer ayarlandı. İşte bir sivil toplum kuruluşu, yabancı bir kuruluş ayarladı. Ama onun ülkesini söylemeyeceğim. Herhalde Almanya falan diye düşünüyorum ben. Belçika'da olabilir belki de. Yani Türklerin daha güçlü lobi faaliyetlerinin olduğu neresi? Benim aklıma ya Almanya'dır ya Belçika'dır. Başka bir ülke gelmiyor yani şeyde. Ve dedi oradan dedi bütün Avrupa'ya sesleneceğim. Ee, işte bizim diğer haklarımız elimizden alınmaz, alınamaz falan. Bildiğimiz şey demokratik haklarımıza şey yapılamaz dedi. Ee, anlattı. Anlatmış. Ve onun dışında bugün bakıyorum. Evet, bugün pazar. Pazara göre bayağı hareketli bir gün geçirdik arkadaşlar. Yani İYİ Parti'nin seçime girmeye hak kazanması başlı başına günün manşeti olmaya değer bir hareketti. Ee, bugün pazar günü seçimlere altmış iki gün kala yaşanan en önemli hadise, olay buydu diyebiliriz. Evet, biraz bakalım sizden birkaç soru alayım, beraber sohbet edelim. Bu yayınları beraber yapıyoruz biliyorsunuz. Sadece ben yapmıyorum. Biraz siz soruyorsunuz, ben anlatıyorum, anlatmaya çalışıyorum, konuşuyorum. Ee, Muharrem İnce. Muharrem İnce ile ilgili bir şey yok vallahi. Yani e, ne olacağını, ne yapacağını. Ha tabii ilginç bir şey atıldı. L D P'den e, bir şey, e, Cem Bey, Liberal Parti'den. Dedi ki şimdi Bahçeli dedi ya bu kirli ittifak işte Güneş Otel bilmem neleri falan. E dedi siz dedi madem böyle bunları böyle görüyorsunuz bunu dedi işte AK Parti'ye katılan diğer parti, partilerden katılan Numan Kurtuluş yorumlasın. O ne diyecek dedi. Tuğrul Türkeş yorumlasın ya da işte şu andaki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu yorumlasın. Biliyorsunuz bunlar hep farklı partilerden siyaset yapan siyasetçilerdi. Çeşitli ittifaklarla AK Parti bünyesinde siyaset yapmaya başladılar. Eğer yani bu hani C H P ile İYİ Parti e, meselesini e, eleştirecekseniz ittifakının, bırakın onlar ne diyormuş bakalım. Onlar geçerken iyiydi şimdi mi kötü oldu anlamında bir tweet attı. O da bence ilginçti. E, C H P'nin gördüğüm kadarıyla bir havası iyi yani. Şu anda hani sosyal medyaya baktığım zaman o C H P uçuyor kendi içinde. Ee, onun dışında AK Parti biraz bunun şaşkınlığını üzerinden atmaya çalışıyor gibi bir hava var. Yani genel havayı söylüyorum. Ee, onun dışında da herhalde artık e, Meral Akşener bir şey e, mesaj atmış. E, güç haydutları engel koyuyor. Biz o engelleri milletimizin desteğine güvenerek aşıyoruz demiş. Artık herkes salvolar uçuyor havada. Ee, demokrasi kazansın, seçime katılabilsin diye işte C H P'li on beş milletvekilinin verdiği şey var. Ee, AK Parti'den Kılıçdaroğlu siyasi onursuzluğa imza atmıştır diye sert bir demeç var. Vallahi yaptım yapmadım ama geçmiş olsun. Şu anda İYİ Parti seçimlere giriyor öyle ya da böyle. Ee, onun dışında bakalım H D P'nin tutumu ne? H D P'de hala belirsizlik var. Bir iki tweet'e denk geldim öyle. İşte ya aslında Selahattin Demirtaş istiyor ama Selahattin Demirtaş'ın istemesi yetmiyor. Acaba şey verecek mi? Diyorum H D P'de işler öyle kolay olmuyor. Ben oldum, ben genel <laughs> başkanım adayı oldum diyemiyorsunuz. Dağa soruyorlar, adaya soruyorlar. Dağla ada arasındaki çeşitli şeylerden sonra belirleniyor. Ne yazık ki böyle yani. Desek ki ya hayır böyle değil diyenler olabilir ama realiteyi herkes biliyorsunuz yani. Ondan sonra bir o istişareden sonra şey çıkıyor. E, karar çıkıyor. Onun dışında e, şu anda Akşener, Meral Akşener tabii şu anda günün en mutlu insanı, bu pazarın en mutlu insanı da Meral Akşener diyebiliriz. Ee, tabii şimdi ha bir arada bir şey daha unutmayayım. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki muhtarlara sesleniyorum dedi. Salı günü dedi sizlere çok önemli bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ne diyecek acaba? Ben aday değilim. <laughs> Ben adayım. Hangisi olabilir acaba?
Evet, birkaç soru da sizden alayım. Sizce çatı adayı Abdullah Gül olur mu? Bence çatı adayı Abdullah Gül olmaz. Dediğim gibi Recep Tayyip Erdoğan siyaset sahnesinde olduğu sürece bence bana sorarsanız Abdullah Gül siyaset sahnesine girmez. Korkar, çekinir, istemez. Karşı karşıya gelmek istemez. Muhtarların gücü adına demiş. Yürü be kardeşim, aynen, güzel. Başka? Ee, C B, C H P Meral Akşener'i destekler mi? Destekleyebilir ama bence sürpriz olur. Bence işte şu anda daha ne desteklesin? on beş tane milletvekili verdi. Seçime soktu. Yani kişisel olarak yani eğer Kılıçdaroğlu derse ki ben değil Meral Akşener'i destekliyoruz, sürpriz olur. Olabilir mi? Olabilir. Ama tuhaf olur biraz da yani. Olur mu bilmiyorum şimdi. C H P'nin bu kadar gücü varken hayır biz onu değil yüzde onluk şeyi Meral Akşener'i destekliyorsunuz. Tuhaf bir şey olur. Onun yerine ya kendi olur ya da birisine aday gösterir gibi geliyor. Ama şöyle düşünün. Ondan sonra en çok oyu alan, eğer ikinci tura kalırsa en çok oyu alan ikinci parti, ikinci kişi kimse herkes muhalefet onu destekleyecek yani. Kimse o. Yani zaten otomatik olarak onu destekleyecek eğer ikinci tura kalırsa. Evet. Ee, FETÖ çatısı doğru mu? FETÖ bunun neresinde? Vallahi bence FETÖ bunun hiçbir yerinde değil. Bakmayın yurt dışından öyle Emre Uslular sallıyor, yok ona şey yapıyor, bilmem ne yapıyor. Oradan böyle bir kendi kafasınca operasyonlar çekiyor buraya, Türkiye'ye. Ee, hani böyle bir manipüle ediyor. Biliyor onun haber olacağını, neyin olacağını falan. Ya ben şu anda bu bunun hiçbir yerinde ben FETÖ METÖ görmüyorum yani. Şu anda C H P akıllıca davrandı. İYİ Parti'nin gelmesi e, ne işe yarar bu seçimlerde? AK Parti'yi zayıflatır. O da ona göre. E, o şu anda şeyi taktiğini gidiyor. Yani ne yaparsak biz AK Parti'yi zayıflatırız ve bu yeni statikoda durumu alırız diye pozisyon bakıyor. Yoksa birilerinin aklıyla falan olacağını zannetmiyorum. Ama şunu görüyorsunuz. Yani bir C H P'de de İYİ Parti'de de bazı e, kurnaz siyasetçiler varmış. Kurnazı olumsuz anlamda söylemiyorum. Ama akıllı siyasetçiler varmış. Bu ilginç bir hamleydi bence yani. Önemli bir hamleydi. Son üç soru. İlhan Kesici. Ha, bilmiyorum. İlhan Kesici ne yapıyor onu da bilmiyorum. Niye İlhan Kesici'nin adı dolaşıyor onu da bilmiyorum. Yani İlhan Kesici Kemal Kılıçdaroğlu'ndan iyi mi? Onu hiç bilmiyorum. Anlamıyorum da. Ben anlamıyorum belki de. Siz biliyorsunuz. Ya da İlhan Bey biliyordur. Bilmem, ona sormak lazım.
Cüneyt Bey, siz Cumhurbaşkanı adayı olmayı düşünüyor musunuz? <laughs> Durun ya, bir Levent Gültekin'e bakalım ne yapmış Cumhurbaşkanı adayı, bağımsız Cumhurbaşkanı adayı Levent Gültekin yazalım şöyle. Bakalım Levent bugün neler yapmış. Tek aday olduğu için o yüzden şey yapıyorum. Levent bugün güzel hamle demiş. B B C Türkçe'nin haberini paylaşmış. C H P'den on beş milletvekili şey diye yapıyoruz diye istifa etmemesini. Ve e, Instagram'dan canlı yayın yapmış. Instagram'dan canlı yayın. O da ilginç yani. <laughs> Evet. <laughs> Ee, ben Cumhurbaşkanı adayı olur muyum? Hayır, olmam. Ben gazeteciyim. Eğer gazetecilik yapabilirsem ne ala. Yapabildiğim kadar da gördüğünüz gibi her şartta gazetecilik yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ee, şimdilik bir yayının daha sonuna geldik. Ee, hepinize iyi günler diliyorum. altmış iki gün kala bunlar yaşandı. Yarın altmış bir gün kala neler yaşandığını size yine anlatacağım. Cüneyt Özdemir'le Seçim iki bin on sekiz yayınlarına devam edeceğiz. Ee, liderlerle tek tek görüşeceğim burada. Sadece böyle karşınızda e, konuşan bir insan olmayacağım. Mitinglere gideceğim. Ee, onun dışında çeşitli izlenim haberlerimi sizlerle paylaşacağım. Milletvekilleri adaylarıyla görüşeceğim. İlginç adaylarla karşınızda olacağım. Ee, gördüğünüz gibi dünya kazan, ben kepçe. Herhangi her yerden karşınızdayım. Ve e, karşınızda olmaya da elimden geldiğince devam edeceğim. Hepinize huzur dolu bir pazar günü diliyorum. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Gözlerinizden öperim küçüklerin. Hepinizin de e, güzel bir yirmi üç Nisan bayramı olsun. Yarın Çocuk Bayramı'nda karşınızda beraber olacağız. E, belki de ben benim yerime e, <laughs> Mavi'ye sundururum. Bir çocuk sunsun, o anlatsın bakalım o ne diyor. <laughs> Hepinize iyi günler arkadaşlar. Sağ olun.